Merhabalar arkadaşlar. Şu an e, meşhur Renault ve Fiat ustası Arap Usta ile beraberiz. Arap Usta'ya güneş gelince hiç gözükmüyor. Şöyle yapıyor.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Biraz kara olduğum için.
Dünden beri sanayideyim. Ee, tabii e, çekmedim dün. Biraz gergindim. Mordoğan'dan sırf bu problem yüzünden geldim. Ee, su akıtıyordu. Herkes her kafadan bir şey söyledi ama yine olmadı. Bugün yine su akıttı. Ee, sonunda Arap Usta'yı buldum. Meğersem bu işin piri Arap Usta'ymış. Ee, şimdi bir bakışta buldu. Bir borunun dişleri kırıkmış.
Evet.
Ve ben yarın yola çıkacağım biliyorsunuz. Çok şükür Arap Usta maliyet çıkarmadan işlemi <laughs> hallediyor.
Hallediyorum.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Atasanayi'de Arap Usta dediğinizde gönderiyorlar buraya. Değil mi usta?
Evet.
Bir de yakışıklı bir oğlu var. Kardeşim. Seni göstermezsem olmaz.
Merhaba.
Kızlar seni görsün.
YouTube, YouTuber'sınız galiba.
Aslanım benim ya. Evet. <laughs>
Öyle mi?
Abi güzel üretim yapmışsın ya. Üretim güzel yani kardeşim maşallah.
Başım bağlı ama. <laughs>
Anam çocuğun başı bağlıymış. Bakmayın. <laughs> Sonunda aracımız bitecek inşallah. Ee, yarın yola çıkacağım. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ben başka bir arıza için geldim ama size balatalarımı göstermek istiyorum. Usta yani az önce söylediğimiz hani ücretsiz kontrol ediyorum isterseniz yapıyorum dedi ya. Bakar mısınız? Şu benim balatam.
Evet.
Şu benim balatam. Yandan da bir göster gülüm. Şu şeyini.
Arkada. Şurayı mı?
Heh.
Şu kısım.
Bakar mısınız? Yok yani. Şu yeni takça. Yan yana koyalım.
Evet.
Şöyle kalınlığını görelim. Bakar mısınız? Ben bu şekilde yola çıkacakmışım. Yani bildiğiniz arasında yarı yarıya fark var.
Evet. Arasında bayağı fark var.
Şöyle baktığınızda yarı yarıya fark var yani. Aman tanrım. Tak Osman'cığım benim. Tak ablacığım. Yani ve balata için gelmedim ben. Balatayla alakam yok. Şu an çıktığımda da çok uzun bir yol yapacağım biliyorsunuz. Söylemiştim size. Ve bunu şu an e, Arap Usta buldu yani. Allah korumuş beni. Yani gider diyor bin kilometre daha gider ama ben bin kilometre yapıp yapmayacağım bilmiyorum ki. Uzun bir yola çıkıyorum. Ve gerçekten bitik. Vay be. Başka bir arıza da çıkarsa ben size yine e, yayınlayacağım. Gördüğünüz gibi Arap Usta'nın yeri. Çok kolay. Ee, şöyle söyleyeyim size. Şuradan numarası var mı burada?
Çalıştığı firmalar, yani yaptığı firmalar gerçekten üstad. İki gündür kimsenin bulamadığını buldu ve yani on dakika olmadı ben buraya geleli. Şaka gibi. Ee, yeri çok kolay. Şöyle söyleyeyim size. Ee, Devlet Hastanesi'nden Atasanayi'ye giriyorsunuz. Hemen sağa dönüyorsunuz. Yol bitiminden e, sola döndüğünüzde ilk sokak. Ta solda. Böyle bu etrafı da göstereyim. Belki bildiğiniz bir yer varsa oradan analiz edebilirsiniz. Üstad yani. Bir de ee, Arap Usta, bir şey soracağım. Sen bana şey demiştin değil mi? Ücretsiz analiz. Onu da söyleyelim.
Evet, ücretsiz, ücretsiz check-up hizmetimiz.
Ek, ekspertiz yok.
Evet.
Check-up.
Check-up sadece işte motorun işte yola çıkmadan önce genelde hani karavancılar e, ziyaret ediyor Ege bölgesindeki. E, işte güneye iner, inerlerken işte geliyorlar. E, biz burada işte balatalarına, işte yağ su durumuna, işte ücretsiz bir şekilde şey yapıyoruz, bilgilendirme yapıyoruz. E, gerekli işte arızaları işte arıza tespit cihazımıza bağlayıp söylüyoruz. E, yapılması gerekenler yapılıyor. E, eğer bir sıkıntı yoksa da işte kafaları rahat bir şekilde e, yolculuklarına devam ediyorlar.
Tamam. Osman kardeşime teşekkür ediyoruz. Bu bilgi sizler için çok önemliydi.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten, çünkü biz karavancılar yola çıktıktan sonra hiçbir şey yapamayız. Bir ustanın eli değdikten sonra gönül rahatlığıyla uzun yola çıkabiliriz. Gittiğimiz yerler hep kasaba, e, deniz kıyısı çünkü özellikle şimdi. E, kışın da karlı yerler. Bu çok önemli bir şey gerçekten. İzmir'de geleceğiniz tek adres Arap Usta. Ve adresi de açıkladım biraz.
Evet.
E, buradan gelince iki, ikinci sokak mıydı?
Buradan girince bu e, işte Devlet Hastanesi, Devlet Hastanesi'nin e, yan tarafından e, böyle şeyden e, çemberden sağa dönüş.
Kavşaktan sağa, yol bitiminden sola,
O yol bitiminden sola e, zaten e, orada çıkacak karşı, karşılarına misafirlerimiz.
sola döndüklerinde sonra ilk sokaktan sola.
Evet, ikinci, iki, ikinci sokaktan.
Yani Arap Otomotiv yazdım internetten direkt gelebilirsiniz. Arap Otomotiv.
Ha, Arap Otomotiv yazdığınızda zaten hemen buraya geliyormuşsunuz.
Yol tarifi.
<laughs> O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.